Mutlu akşamlar Mutlu Ulusoy ben saatler 20'yi gösteriyor. 10 numara çekiliş heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Bizlerimizi aldık sizlerle canlı yayınımıza şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. 10 numara çekiliş heyecanında şu anda ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş 80 adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri 10 numara çekiliş heyecanında da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans yetkilisi Sayın Korhan Özgüder hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Murat Şeremet hoş geldiniz. Beşiktaş 26. noteri imza yetkili katip Sayın Ergün Kurt siz de hoş geldiniz. Evet çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra 10 numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım. Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş eğitimimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekiliş heyecanında makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden 80 toptan 22 şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. 10 numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen 22 şanslı numaradan 10 bilmeniz gerekiyor. 9, 8, 7, 6 bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de 10 numara çekiliş heyecanında ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Büyük ikramiyeyi açıklamadan önce iki önemli hatırlatmamız daha var. İlki tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak MilliPiangoOnline.com ve millipiango.tv YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bir diğer önemli hatırlatmamız da millipiango.tv Piyango şans oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango şans oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. 10 numara çekiliş heyecanında. Bu akşam büyük ikramiye 574.738 TL. Saatler 20.03. Bakalım 10 numara çekiliş heyecanında bu akşam kimler hayallerine kavuşacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor. Evet ekranlarınıza da yansıdı. Makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki 80 adet topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekiliş heyecanında ilk şanslı numara içinde toplarını karıştırmaya başladı. 2 46 52 42. Yirmi dört. Elli bir. 19 59 36 ve sıra geldi 10 numara çekiliş heyecanının 10. şanslı numaraya. 54 Ve 11. şanslı numara 37. Sizler şimdiden ikramiye kazanmış olabilirsiniz. Kazananları tebrik ediyoruz ancak şansınızla devam ediyor. Makinemiz sizler için 11 şanslı numara daha belirleyecek ve sırada 12. şanslı numara var 78, 27. 50 32 74 12 10 numara çekiliş heyecanında son 5 şanslı numara 18 72 ve 10 numara çekiliş heyecanında son 3 şanslı numara 34 70 ve 10 numara çekiliş heyecanında son. Yani 22. şanslı numarada sıra. Bu akşam için makinemiz toplarını son kez karıştırıyor. 45 Evet canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekiliş heyecanında makinemiz 80 toptan 22 şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen bir kez daha paylaşalım. 2, 12, 18, 19, 24, 27, 32, 34, 36, 37, 42, 45, 46, 50, 51, 52, 54, 59, 70, 72, 74, 78. Makinemizin sizler için belirlediği 22 şanslı numara oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye 574.738 TL. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her Pazartesi ve Cuma saat 20'de olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde 10 numara çekiliş heyecanlı sizlerle birlikte yaşadık. Sizlere veda etmiyoruz çünkü saatler 21.30'u gösterdiğinde çılgın sayısal 30 çekiliş heyecanıyla biz yine şans merkezimizde canlı yayında sizler olacağız. Sizler o büyük heyecanı da bekliyoruz o dakikalara kadar şimdi hoşçakalın. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları Milli Piyango Online.com'da ve mobil uygulamamızda kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango. Herkesin şansı.